Elektrik, İtalyan fizikçi Alessandro Volta'nın bin sekiz yüz yılında bazı kimyasal reaksiyonlarında elektrik üretebildiğini keşfedip ilk pili icat etmesiyle hayatımıza girdi ve şu anda insan hayatının vazgeçilmezleri arasında çok önemli bir konuma sahip oldu. Bu kadar önemli olan elektrik tüm Türkiye genelinde yalnızca bir günlüğüne kesilseydi neler olurdu hiç düşündünüz mü? Videoyu hala kapatmadığınıza göre merak ediyorsunuz. Öyleyse ben de size elektriğin Türkiye genelinde bir günlüğüne kesilmesiyle olabilecekler hakkında bilgiler vereyim. İlk önce böyle bir elektrik kesintisi için sebep lazım. Bu sebebe güneş patlaması örnek verilebilir. Güneş patlaması, güneşin parlaklığında meydana gelen ani artışlara denir. Bu olayın dünyayı vurması için dünya ile aynı yönde oluşması gerekir. Bu olaya gezegenler arası koronal kütle boşalması adı verilir. Bu patlamanın şok dalgası jeomanyetik fırtına adı verilen bir olaya sebep olur ve dünyanın manyetosfer tabakasını etkileyebilir. Bu fırtınanın dünyaya çarpması sonucu dünyanın güneşe dönük olan yüzündeki manyetosfer tabakası baskılanır, güneşten uzak olan yöndeki kuyruk kısmı ise giderek uzar. Manyetosfer bu dalganın ilk şokunu atlatıp tekrardan eski konumuna döndüğünde manyetik alanın buluşma noktalarında terawattlar düzeyinde güç üretilir ve bu güç dünyanın atmosferinin üst katmanlarına aktarılır. Güneşten gelen bu yüksek enerjili parçacıklar dünyanın atmosferine girdiğinde manyetik kutup noktaları üzerinde aurora adını verdiğimiz ilginç ışık olaylarına sebep olur. Bu sırada radyo iletiminde aksaklıklar, uyduların elektronik devrelerinde hasar, elektrik iletim hatlarında bozulmalar ve kimi zaman şehir elektriğinde kayıplar görülebilir. Bu patlama çok kuvvetli bir şekilde oluştu diyelim. Öylesine kuvvetliydi ki şehirler değil tüm Türkiye'yi etkiledi. Şimdi asıl konumuza dönelim. Yani böyle bir olay sonucunda ülkede yaşanabilecek olası şeylere. Günlerden salı, saat öğlene doğru on bir. Patlama gerçekleşti ve tüm Türkiye'de elektrikler gitti. Öğle vakti olduğu için tüm fabrikalar, o anda çalışan asansörler, G P S'ler, uydular vesaire birden durur. Türkiye'de işçilerin en fazla çalıştıkları yerlerden bir tanesi fabrikalarıdır şüphesiz. Elektriğin birden durması sonucunda türlü sektörlere sahip fabrikalarda çalışan işçilerden kollarını veya vücutlarını tümüyle makinelere kaptıranlar, her türlü ağır şeylerin altında kalanlar, farklı farklı kötü senaryolar oluşur. Bunun sonucunda sadece fabrikalarda binlerce insan ölebilir.
Asansör içerisinde kalan, bilimde klostrofobi denilen kapalı alan korkusuna sahip insanların büyük şoklar atlatmaları, insanların nefessiz kalmaları, asansörlerin dibe çakılmaları gibi onlarca kötü olay sonucunda yine yüzlerce insan ölebilir. G P S sistemlerinin bozulmasından dolayı araçlar yanlış, hasarlı, ölümcül sokaklara sapmaları sonucunda yine yüzlerce ölüm olabilir. Ayrıca yüksek radyasyon etkisiyle binlerce insan daha ölebilir. Elektriğin bir günlüğüne tüm Türkiye'de kesilmesiyle fabrikalar gibi elektrik gücüne ihtiyaç duyan işyerleri çalışmadığı için ülke ekonomisi çok büyük bir zorluk yaşayabilir. Bunun sonucunda isyanlar olabilir. Böylesine ani ve bir gün süren bir elektrik kesintisinin binlerce cana mal olması, ülkenin ekonomik dengesini derinden sarsması, hastalıklara yol açması, yıkımların ve kayıpların yaşanması gibi onlarca kötü şeye yol açması işten bile değildir. Kısacası böyle bir şeylerin olması çok büyük bir kaosa neden olabilir. Elektriklerin yeniden geldiğinde ise günün sonunda bütün elektrikli aletlere abanarak bir günlük hasret giderilmeye çalışılır. Yoğunluk sonucunda trafolar patlar, dünya bir gün daha karanlığa gömülür ve az önce saydığım olaylar yeniden gerçekleşebilir. Daha sonrasında üçüncü kez olmaması için, yani bu böyle sürece için bir süre sonra yetkili kişiler halkı bilinçlendirmeye başlar. Gruplar halinde yoğunluğa neden olmadan elektriğe geçiş yapılır. Ülke bir günlük duraklama döneminden sonra kaldığı yerden devam eder. Ama binlerce ölü, hasta, kayıp ve yıkım ile.